Ne oldu? Ne oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşlarıma hoş bakalım başımıza ne gelecek, hazırsınız mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi ver falan diyor. Nereye? <laughs> Arkadaşlar şimdi haritamız açılacağı için. Şimdi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 başladı. Ne oldu? Biz mi katil seçildik? Aha, bir şey oldu. Ha tamam, yine arkadaşlar seçiliyor. No one was ejected diyor. Bir kişi katil. Blue killer diyor. Bir dakika, o çocuğu takip edeceğim şu an. Çok tatlı koşmuyor mu yalnız? Hadi koşalım koşalım koşalım. Hiç kimse ölmedi sanırım. Bu ne? Ne oldu? Ne oldu? <gasps> Gıcık! Öldürdü. Tekrar oynayacağım. Play again dedim. Tamam, şu anda burada bekliyoruz. Bak şu çocuk öldürdü beni ha. Bu çocuk öldürdü, unutmuyorum. <laughs> Tamam, 5 kişiyiz. Şöyle giyinmek istiyorum kostümümüzden. Abi bu daha mı tatlı acaba? Yoksa bu mu tatlı? Bakayım bir. Evet, bu güzel. Bu çok güzel. Şimdi bir dakika, kostümlerden bakalım. Pet yok, skin yok, game yok. Ya şu skinler parayla sanırım. Bakın mesela şunun üstünde polis var. Polis kıyafeti. 8 kişi olduk. 9 kişi olduk ve 7 kişi miyiz? 7 kişi olduk. Bir dakika. Ama neden çıkıyorsunuz madem? Evet, 8 kişiyiz. Starting 5. 9 kişi olduk. 10 kişi olduk. Tamam, hadi başlatın. 5, 4, 3, 2, 1. Şşş diyor. Şşş. Ne oldu? 2 import. 2 katil var. Ben şu çocuğun yanına bir daha yaklaşmam. Bu mu? Bir dakika, bu kesin bu. Bak bekliyor, bekliyor burada, bak bekliyor. Beni kovalıyor mu? Beni kovalıyor. Bir dakika, burada duralım aynen hep beraber. <gasps> Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Niye basıyorsunuz ya? Eyvah.
Kim katil ya? Sakın biriyle yalnız kalmayın. Her an sizi öldürebilir. Tamam, 3 kişi olursa olur bak. Ya bulundu, tamam. Ölü bulundu. Güzel, katil de bulundu. Evren duyurmuş bu sefer de. Ver ver diyorlar. Ya hadi ya. Ama böyle çok bekletiyorlar. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tekrar başladı. Ay yok, 26, 25. I vote diyor ya, ben de çıkacağım. Aynen aynen, ben de çıkıyorum. Bakın herkes çıkıyor yani şu an bayağı. Evren left the game diyor. Ha, bunlar çıkıyor yani ben de dahil çıkıyoruz. Tamam, evet. Buraları biliyoruz zaten. Hadi hadi hadi, geç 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 geç. Yine iki katil olacak. Bakalım katiller kimmiş? Burası neresi böyle? Ha, bak, katiller şuraya girip çıkabiliyor oradan. O yüzden oralara yaklaşmamaya özellikle dikkat edeceğim. Bakın bakın nasıl kaçıyor benden. Bak <laughs> bak bak nasıl kaçıyor. Aa, bulundu. Ölü bulundu, ölü bulundu. Mama left the game diyor. Ben bundan çıkacağım artık. Başka haritaya girelim bence. Yine public. 3 katil olsun bence bu sefer. Bakıyorum şu. Aa! Olmaz ki ama böyle. Şuna girelim o zaman. Ha, güzel. Tamam. 3 katil olacak. Yes. Ben niye yeşilim? Pardon da ben neden yeşilim yani? Sarı olalım bari. Aynen, sarı çok güzel. Aslında yeşil de güzelmiş. Yeşil oldum artık. Uzaylı oldum yani bayağı. Şu anda. <laughs> Hadi bakalım.
Katiller kim? Ben değilim katil. Ben hiç katil olmadım. Bu ne? <laughs> Bu ne ya? Aa, bulundu. Aa, katil bunlar. Evet, bunlarmış, anladık. Aa, rengimi değiştireyim ben. Aa, beyaz, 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 beyaz. Aynen beyaz. Seviyorum ben beyaz. Mor hiç güzel değil, beyaz. Güzel yürüyor. 9 kişiyiz. 9 kişiyiz. 9 kişiyiz. Artık 10 kişiyiz. Hadi. 3, 2, 1. Başlıyor. <laughs> Ben mi katilim? Yok, ben katil değilim. Ben bununla kalmam. Bu katil bence. Hiç kimseye yaklaşmayacağız. <laughs> Ne oluyor ya? Çok değişik bir oyun. Ha, bunlarmış katiller. Şimdi aynen 4 kişi olduk bile. Birinci saniyesinden. 5 kişiyiz. 5, 4, 3, 2, 1. Yok. 9, 10 kişiyiz. Güzel. Koşun, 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 koşun. Bakın ne kadar rengi çok tatlı değil mi ya bunlar? Hadi başlayalım. Ha, biri oyundan çıktı. 9. 9 kişiyiz. Güzel. Hadi start'a basın. Start diyeceğim. Start. Ha. <laughs> Among Us'lardan 3 tanesi şey diyor. Oha, şunun hayvanı vardı. Bir dakika. Bir tanesinin hayvanı vardı. Hangisiydi o? Admin mi? Bu ne? Bunlar ne böyle? Burası da neresi? Çok ilginç. Öldüreceğim seni. Bak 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 bak. Ne oldu? Kafeteryada birini öldürmüş. Anladım.
Ver start dedim. Başlayalım dedim. Electrical. Elektrik diyor. Ha, elektrikler kim nerede diyor. Hadi. Me and Red just walked in. Artık çıkmak istiyorum. 88 saniye ya. Hayır, ben gidiyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.